Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Yeni Mavi'den çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Sizler için o güzel görüntüleri paylaşmaktayız. Oldukça muhteşem görüntülerimiz göz kamaştırmaya devam ediyor. Ve Hande Erçel'in her günkü muhteşem paylaşımları herkes tarafından sevilmekte. Evet arkadaşlar, sizler için her gün muhteşem görüntülerle geliyoruz. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Hande Erçel ve Kerem Bürsin her gün yeni paylaşımlar yapıyor. Yeni görüntülerini paylaşmış oluyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.